Arkadaşlar, bugün PKX'deyiz ve bugün bir konuşma yapacağım. Arkadaşlar, Google, eğer ben PKX'de görmek istiyorsanız Google Play'e gelin. Size PKX yoksa yani Google Play'e girin. Oradan PK bakın. Bakın. Bak, P yazıyorsunuz, K yazıyorsunuz. X yazıyorsunuz, bir de D yazıyorsunuz. Çıkıyor, PKXD yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Sonra onu indiriyorsunuz. Sonra arkadaşlara girip buradan şuraya giriyorsunuz. Buradan diyorsunuz ki şöyle yani Baba Pro yazıyorsunuz. 0 0 0 yazıyorsunuz. 3 tane 0 yazıyorsunuz ve çıkıyor. Yani çıkıyor mu bilmiyorum. Çıkıyordur. Büyük bir ihtimal sizde. Bunu yazın ve PKX'de görüşelim. Ve PKX'de görüşebiliriz eğer bunları. Eğer bunları yaparsanız PKX'de yani ben arkadaşlık isteği açın ama çevrim içiysem yani çevrim içiysem atın, çevrim içi değilsem atmayın bakın. Çevrim içiysem her gün girip kontrol edin. Eğer bir kere çevrim içi olurum. Belki video yaparım. O zaman görüşebiliriz. Haydi bye bye. Allah'a emanet olun. Bye bye. Bye bye.